Amortisörler bunlar. İki ayak, iki tane de topuz başlı vida var. Dört tane de ayakların vidaları var. Bagaj koluna gelen topuz başlı vida parçalı halde çıktı paketin içerisinden. Onluk somun. E, deliğin çapı sekiz milim olacak. Siyah parça sekiz milim çapında. Ölçüleri de metre üzerinden bakabilirsiniz. Açık hali otuz dokuz santim. Kapalıyken çekemedim ama yirmi dört santim. Arkadaki ayağı önce buraya takmıştım. Biraz geride olmuş. Söküp biraz öne alacağım. Koltuk yatırma mandallarını sökmek gerekiyor. Çok basit. Şurada tırnağına bastığınız zaman aşağı doğru hemen çıkıyor.
Amortisörün tepesine oturtabilmek için şurada bir sekman var. Onu biraz tornavidayla gevşetip geçirebilirsiniz. İşlemin kolay olması için e, döşemeyi açtım. Böyle e, matkap daha iyi yanaştı kenara. Bir de şurada bir soket çıktı ortaya boşta. Üzerinde yanlış görmüyorsam beş tane kablo var. Ama ne işe yaradığını bilmiyorum. Plastiği de kesmek gerekiyor. Değilse kapandığı zaman amortisöre dokunuyor. Kapanmasını engelliyor. Tekrar incelemek isteyenler olursa montaj yerleri. Sadece iki plastik kesildi. O kadar. Şu anda montajı bitmiş vaziyette. Bu sağ kol. Şurası kaplamaya gelen kısım. Burası da diğer taraf. Şurası kaplamanın altında kaldı. Burası da plastik kısmının olduğu yer. Şimdi kumandadan açıyorum. Kapanışı yaya göre sert. Yaya alışmışız, biraz yumuşak geliyor ama şöyle elimizle bastırdığımız zaman rahatça kapanabiliyor.